Günaydın. Yine bir sabah, yine bir benzinlik, yine bir yolculuk ve ben. <clears throat> Şimdi motorumuzu benzini doldurduk. O da acıkmış. Devam ediyoruz. Eskişehir'den çıkıyoruz. Dün akşam Eskişehir'de kaldım. Aynaya bakmadan şöyle dangalak gibi çıkayım da. Şimdi o kadar çok ışık var ki yani anlatamam ya. Işık cennet anasını satayım. Işık radar, ışık radar, ışık radar. Her şey böyle ışık radardan ibaret. Yani biraz gideyim desen yok. Yol bomboş mesela bak. Kapatayım şunu da sesim daha iyi gelsin. Vizörü kapatınca sesim daha iyi geliyormuş, onu fark ettim. Yine ışık bak. Bu sabahtan beri takıldığım herhalde elli ikinci ışık falan. Artık bir an önce şu şehrin dışına çıkmak istiyorum. Şehirde inanılmaz ışık var. Işıklı bir şehir, ışıklar içerisinde. Dün Eskişehir'de kaldım. Biraz dolandım işte, Porsuk Çayı falan var. Bilenleriniz biliyordur. Bilmeyenleriniz de bilsin. <laughs> Porsuk Çayı var Eskişehir'de. Ulan şu vizörü bir kaldırayım ya. Porsuk Çayı'nın etrafında adalar diye bir yer var ama yani çayın iki tarafından aktığı adam tırak bir kara parçası var. Oraya ada diyorlar. Adalar diyorlar. Kaç tane ada var bilmiyorum. Bir tane ada gördüm ben ama her neyse. Genelde bütün aktiviteler orada dolanayı. Oradaydım ben de. Takıldım. Orada yakın bir otelde kaldım. Şimdi de Çanakkale'ye gidiyorum. Ama Çanakkale'ye dümdüz yoldan gitmeyeceğim. Her zaman olduğu gibi. <laughs> Hiçbir zaman dümdüz yolu kullanmıyorum. Düz yoldan gitmeyeceğim. Balıkesir tarafından, Yenice ilçesinden Çan, Çanakkale yapacağım. Bu ışığa da takılırız ya. Hadi ya lütfen. Aa, aa, nasıl olur ya?
Ben hissediyorum o ışığa takılabilirdim ya. Niye böyle oldu anlamadım. Neyse. Yenice tarafından gideceğim. Hem oraya yol dağlık mağlık güzel. Daha çekilesi bir yol. Hem de niye yolu uzatmayalım yani, değil mi? Düz yoldan gitmenin ne manası var ki? Yenice'nin o taraftaki yol güzel. Tatlı tatlı virajları var. Ondan sonra mis gibi bir yol. Ormanın içi yine. Orası şey, Kaz Dağları'nın bir ayağı o tarafta. Sonra Çanakkale merkezde her zaman kaldığım bir otel var. Orada kalacağım. Hemen kordona çok yakın. Yani hemen kordonda olan bir otel var. Orada da kalıyorum. Onun fiyat altı bin lira mı olmuş ne, delirmişler ya. Abi nedir yani altı üstü otel la. altı bin lira ne? Ne havuzun var, ne bir şeyin var. Yani bu kadar saçma sapan bir fiyat tek şeyi görmedim. İki sokak arkası iki bin lira, deniz görüyor diye altı bin lira. Yani delirmişsiniz abi siz. Vallahi delirmişsiniz. Hani Çanakkale olmasa neyse diyeceğim, tamam işte Antalya'da bilmem ne de denize girsen, havuza girsen bir, bir sürü olanakları olsa, yok gidiyorsun yatıyorsun anasını satayım. Altında Starbucks olan otel bu arada. <laughs> Çanakkale'yi bilenler anlamıştır. Zaten bir tane Starbucks var. Saçma sapan bir fiyat politikası. Her neyse. Ülkemizin hangi yerinde saçma sapan bir fiyat politikası yok ki diye kendimizi tatmin edelim. Bu ne yapıyor? Öz Diyarbakır. Kardeşim yetmiş burada sınır ama sen bilirsin. Ben bir motosiklet olarak kurallara uyduğum bu noktada bak şimdi önüme atlattıracak şu arabayı da. Sağ ol. Hem yetmişte gitmiyorsun. Hem değişik değişik yerlerde fren yapıyorsun. Helal olsun kardeşim. Helal olsun. Yakışır. Yap. Ya sıçarım radarına, yeter ya. Arabalarla en azından aynı hızda gideceğim. Kendimi tehlikeye atıyorum öbür türlü. Gördünüz. Nasıl gideyim ben arabalarla aynı hızda? Dün Zafer Hoca da aynı konuyla alakalı bir video çekmiş. Biz arabalarla aynı hızda gittiğimizde sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Kamyonlar bile bizi solluyor.
Böyle tuhaf bir durum var yani. Koca kamyonun benim yanımdan geçmesi motorun böyle olması anlamına geliyor. Böyle olması anlamına geliyor. Motor o kadar sarsıldığında altındaki motor küçükse arkadaşlarımız zorlanıyor yani bunda ya. Şuraya radar, radar koymak için harcayacağınız parayı asfaltı yaptırmak için mi harcasanız acaba? Ha geliyor yine bak bir otobüs için. Kardeşim senin güzel kardeşim senin sol şeritte ne işin var? Ha hadi beni önden çekmiyor. Sen ne yapıyorsun orada hacı ya? Ben onu anlamadım. Amacın ne yani? Allah Allah. Eskişehir Bozüyük yolunun orada bir çalışma var. Ana o nasıl geçti lan oradan? Eskişehir Bozüyük yolunun orada bir çalışma var. Hani kilometrelerce geriye uzanan bir kuyruk var. Ben şu aradan tıngır mıngır şu aradan geldim. Motosikletin faydaları. Küçük olmanın avantajını kullandım diyelim. Vallahi araç sahiplerine Allah sabır versin. Trafik ilerlemiyor yani. Bir oraya veriyorlar geçişi, bir buraya veriyorlar. Bayağı geride. Olduğu yerde duruyor trafik. Öyle duruyor. Hiçbir şey yok. Nasıl böyle bir şey yapmışlar anlamadım. Neyse. Ben geldim. Vitesimi de geri alayım. Biraz da bize geçiş verin be reis. Ben geçtim, bitti sayılır. Diyorum ki ulan niye üç yüz on üç yüz kilometreyi bu dört buçuk saat gösteriyor. Şimdi düştü aşağıya. <laughs> Ve şey baksana burada da varmış trafik. Neyse bir şekilde bypass edeceğim oraları. Belki yolun bu kısmı hazır olabilir mi bilmiyorum. Hadi durdurun ya, geçelim. Ya bak dur, ev yaptı. Şimdi sıra bizde. Haydi nari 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 nana yürü geç tır reis. Haydi nari nanay haydi nari nanay haydi nari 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 nanay. Kolay gelsin polis bey. Aa kaza ondan böyle. Ulan şu yolda da nasıl kaza yapıyorsun be kardeşim? Uyudun mu, ne yaptın ya? Bütün insanları kangren ettim. Bak olaya bak ya. Allah Allah. Neyse bizim bundan sonrası açık. Tırcı kardeş bas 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 durma.
Tam olarak şu anda eve gitmeye karar verdim. <laughs> Çanakkale'ye değil de eve gidiyorum. Çünkü Çanakkale şimdi bana yakın. Hafta sonu kaçamağı çok rahat yapabilirim. Şimdi burada o kadar gezdikten sonra Çanakkale'ye gidip değersizleştirmenin bir anlamı yok diye düşündüm. Onun için direkt eve gideceğim bugün. Çanakkale'ye önümüzdeki hafta sonlarından bir hafta sonu muhakkak giderim ben. Eve gidelim. Haydi. Motosiklet varsa altınızda böyle ani karar değişiklikleri çok normal. Canım ne istiyorsa onu yapıyorum. Şu hareketi onun için yapıyoruz bir birbirimize. Biz birbirimize ne? Özgürlük. Ey özgürlük. Şimdi ana yoldan basacağım, gideceğim. Kardeşler. Zaten çok yakınmışım ya. Buradan Çanakkale sol tarafta. Gidilir elbet Çanakkale'ye. Eskihisar Topçulardan feribotla geçip Gebze tarafına, oradan Kadıköy'e süreceğim. Şu zımbırtıyı bir soracağım arkadaşlara. Düzeltsinler ya da değiştirsinler. Belki değiştirilmesi gerekiyor. Bence bu su aldı. Ondan sonra Şey yapmak için, montaj yapmak için bilgisayarıma bazı güncellemeler yaptım demeyi çok isterdim. Bilgisayarı değiştirdim. <laughs> Ya ben şeyi çok seviyorum, strateji oyunlarını. Civilization oynayamıyordum adam gibi. İstediğim gibi Civilization oynayamıyordum. Mesela City Skylines çıktı. Bekliyorum Xbox'a gelsin diye. Yani bende Xbox vardı. Artık olmuyor, olmuyor yani. Çıkardım elimden Xbox'ı. Şey aldım. Bilgisayar aldım. Ondan sonra onunla artık takılırım. Birkaç günde evde oyun oynayayım ya. <laughs> Özledim oyun oynamayı. Düşündürdü yine beni gözlerin, her bakışın içimde ateş olur. Beni benden alır senin sözlerin, biri biter ötekisi dert olur. Beni benden alır senin sözlerin, biri biter ötekisi dert olur. Geçmişte kaldı artık mutlu günler, düşünüp susmak içime dert olur. Yeter artık yeter gönül feryat et, bir bakarsın düşlerin gerçek olur. Bu Eskihisar Topçu, Topçular İskelesi'nin orada Eskihisar tarafında güzel bir anım var ya. Arkadaşlarla buluştuk. İşte bu Çınarcık tarafında bir yol var. Armutlu Yarımadası'na dolanan bir yol. Oraya gideceğiz. Uzun süredir aklımdaydı orası. Orada şöyle bir popişkomu havalandırayım. Uzun süredir aklımdaydı orası. Oraya gideceğiz. Neyse, Mehmetçik Opet'te durduk. Şeyin oradaki. Kurtköy'deki Mehmetçik Opet'te durduk. Arkadaşlarla böyle eğlendik meğlendik falan, çıktık yola. Tam böyle Eskihisar Topçular İskelesi'nin oraya geldik. Arkadaşım dengesini bir ara sağlayamadı. Düştü müştü, moraller bozuldu falan. Neyse. Ondan sonra orada duruyoruz. Lan bir baktım şöyle yap şöyle yapıyorum ya çanta var mı diye. Bir baktım çanta yok. Ay dedim bin kunduz. Lanet girsin ya dedim. Ulan var ya, şok.
Ondan sonra neyse o arada birisi arıyordu arkadaşımla uğraşırken. Biz bu işlerle uğraşırken. Sonra o arayan kişi mesela mesaj attı. İşte Mert Bey şeyden yazıyoruz. Mehmetçik Opet'ten yazıyoruz. Çantanızla ilgili. Allah'ım çantayı bulmuşlar falan. Neyse o ara Hayabusa'sı olan bir arkadaşımız var. Alpişko. Alpişko bastı gitti almaya. Ondan sonra çantayı aldı. Allah'tan içinde hiçbir şey kaybolmuyor. Şerefli, namuslu, düzgün bir insan vermiş. İçindeki iğneye bile dokunmamış yani sağ olsun.